Çok dertliyim Doğan kardeş. Doğan değil, Duman. Pardon. İsim hafızan biraz zayıftır Duman kardeş. Ne? Oğlum Dilaver, bu karşılıksız aşk seni darmadağın etti. Bak yedilerle konuşmaya başladın. Yakında abajurla da dertleşmeye başlarsın sen. Of, of! Mahvettin beni Selda, ama. Alo müdür Dilaver. Ne? Olamaz. Bir dakika bakayım. Evet. Burada. Kopyası mı? Orijinali sizde mi? Tamam. Tamam ne istiyorsanız yaparım. Yeter ki o fotoğrafı kimseye göstermeyin. Yarışmada Tuğçe'nin kedisini birinci seçeceksin. Geriye kalan kedilerin yerine de Ebru ve Berna'nın kedisini seçeceksin. Yoksa fotoğrafını büyütüp okulun girişine asacağız. <laughs> tamam tamam bütün istediklerinizi yapacağım söz Adil Atilla ver Ben sana kaç defa dedim Şu fotoğrafı o albüme koyma diye <laughs> Allah kahretsin <laughs> Müdür bey ben e... Ben hep ben Bana ne senden ben bittim ben Ben mahvoldum ben <laughs> Ne oldu şimdi buna Telefonda şantaj yapıp yarışmayı bağladılar Ellerinde Dilaver'in fotoğrafı ha? varmış. Nasıl bir fotoğraf? Bilmiyorum yırttım çöpe attım. <gülüyor> <gülüyor> <İnanmıyorum>. <gülüyor> <gülüyor> Telefonu mu unutmuşum? Saklan, fotoğrafla görmesin seni. Bir de telefon? Ya bu kafesin kapılarını kapayın demedim mi çocuklara? Delirtecek beni bunlar. Allah Allah. Ben seni hiç hatırlamıyorum. Sen ne güzel misin sen? Ne güzel misin sen? Gel, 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 gel. Ömerim. Aferin pamuk. Aferin güzelim benim. Heh. Ee, nasıl bir duyguymuş Ayşegül Hanım? Şikayetçiyim kardeşim. Son bir kedi maması aldık sizden. Tadı berbat. Tadını mı nereden biliyorum? Ee, güzel bir soru. Şimdi benim kedinin yedikten sonra suratı ekşidi. Yani dili olsa kendi arayıp şikayet edecekti. Öyle bir haldeydi. Şimdi ben bu mamayı geri yolluyorum ve paramı istiyorum. Ne demek satılan mal geri alınmaz? Sen müdürünü versene bana. Alo. A alo. Ne haber? Duman nasılsın? Şikayetçiyim. Of of. Altı ay önce masadan havyar geri yollamış adamım ben. Şimdi bir kurumama geri yollayamıyoruz. Ya çok kalitesiz mamalar var. Oysa şimdi böyle kaliteli, ithal bir mama olacaktı. Ah ah nerede? Bizim okuldaki kediler arası güzellik yarışmasının ödülünde. Hayatta olmaz. Üf, Duman lütfen bu benim için çok önemli. Kusura bakma Ayşegül karizmayı bir tabak mama için daha fazla çizdiremem. Tam 50 kilo mama. Ne duruyorsun hala? Şu törpümü getir de tırnaklarımı düzeltelim. <laughs> Vah vah. Ağlık... Şu zavallı ikincilik adaylarına bakar mısın? Kim bilir ne büyük umutlarla geldiler bu yarışmaya hepsi. Çok da güveniyorsun bakıyorum kendine. Muhteşem bir şov hazırladım Ayşe. Yarın herkes beni konuşacak. Ne yapacaksın? Şiir okuyacağım. Yahya ya Kemal'den. Han duvarlı. Saçmalama Duman. Olmaz. Şiir okuyamazsın. Yapma ya. O zaman şarkı söyleyeceğim. Ayağından. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Duman saçmalama, sadece miyavlamana izin var. Yoksa mahvoluruz. Of ya, konuşturma beni, görenler de deli sanacak. Etrafına bir bak istersen. Uy canım, tatlı. Yerim ben seni. Bütün mamaların en güzel yerim kedisi. Ben. Hadi bir miyav de bakayım. Hı. Hadi bakayım, Ay. kedicim Ay. benim. Bak. Haklıymışsın Duman. Ben be. Demek meşhur Duman bu. Ne haber? Şşş! Ee, sen katılmıyor musun kedi yarışmasına? Katılmaz olur muyum? Biz ekip olarak katılıyoruz. Ben Cenk, Murat. Ee, hanginizin kedisiyle? Hiçbirimizin. <laughs> Sokak kedisiyle. He. Uzak tut şunu benden, uzak. Canım. Tamam. Bir şey mi dedin? Ee, ne şirin dedim, adı ne? Acıların kedisi Samet. <gülüyor> ne? <gülüyor> Canım kızım, kızıl kedim benim güzelim. Ay, durun tahmin edeyim kedilerinizin adını. Bunun adı tencere, bunun adı kapak. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. <laughs> Desenize, dördüncülük için büyük bir çekişme var. <laughs> Göreceğiz bakalım. <laughs> evet, evet sevgili öğrenciler, herkes yerlerine yavrum. Yarışmayı başlatıyorum. Birinci geleneksel kediler arası düzenlik yarışmasına hoş geldiniz yavrum. Bravo. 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 Sevgili gençler, hayvanlar en yakın dostudur. Hayvan sever olmak. Her insanın temel vazifelerindendir. İnsanoğlu binlerce yıldır. binlerce yıldır. Bu hayvanların yardımıyla bir yerlere gelebilmiştir. Karısını çeken öküz. <laughs> Arabasını çeken at. Sürüsünü bekleyen köpek. Sadede gel sadede. Önce iyi gücü seçeceğiz. Sonra da birinciyi. <laughs> Hadi canım hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Buyurun, Buyurun başlayın. Neye başlayacağız hocam? <laughs> ben ne bileyim. <laughs> Daha da hayatımda kedi <laughs> yarışması mı düzenlenmedi? Yap işte bir şey. şeyler. <gülüyor> <gülüyor> bu ne bu? O mu? Ah! Ah hay Allah! Bak aceleden fiyat etiketini çıkartmayı unutmuşum. 1400 dolarlık. 1400 dolar mı? Artık KDV. Ben de unutmuşum bin dolarlık etiketi üzerinde. Pardon. Ben dolayı Türk parasına çevirip yazdım da. Söylesene kızım, yüreğime indireceksin. Kızım etiketi unutmuşsun bunun. Ben neye göre puan vereceğim? E zekasına. <laughs> Sana şimdi basit bir çarpma işlemi. Beş kere yedi. Gördüğünüz gibi duman. Güzelliğini, zekası ve kültürüyle birleştirmiş bir kedi. Bir matematik işleminden mi anlayacağım bunu? Ee, ayrıca da üniversiteyi de birincilikle bitirmiş. Ne? Ee, yani eski sahibi. Hayvanlar eski sahibine çeker ya. Neyse ben kaçtım. Bu ne bu? Bu Samet hocam. Samet mi? Evet hocam, acıların kedisi Samet. Hı. Dalga mı geçiyorsunuz evladım? Bizim okulun aylak kedisi değil mi bu? Söyleyin hocam, siz de söyleyin. Siz de aşağılayın Samet'i. Felek vurdu, siz de vurun hocam. Ne diyorsunuz evladım, ne feleği? Bari yüzüne vurmasaydınız hocam. Ne Evet, Samet belki bir sokak kedisi olabilir. Evet, belki o kaderin bir acı cilvesi olarak sokaklarda büyüdü. Evet, şanslı değildi belki diğerleri kadar. Ama namusuyla çalıştı, çabaladı. Çöp tenekelerinden topladı ekmeğini. Ama bir gün olsun okulun kantincisine yalakalık yapmadı. Bir dilim sucuk için. Belki daha aç kaldı ama ödün vermedi kediliğinden. Süslü kurdelalara, pahalı etiketlere satmadı ruhunu. Onuruyla, gururuyla insan gibi yaşadı hocam, insan gibi. Arkadaşları ona gitme, katılma o yarışmaya. O sosyete kedilerinin arasında rezil etme kendini dediler. Ama o hayır dedi. Önemli olan dış güzellik değil, ruh güzelliği. Ve orada bunun farkında olan, bunu bilen bir jüri var. Var. Üzülme Samet, üzülme. İlk yüze girenleri hatırlatıyorum. Cudi, Duman. şu Sabit'in yaşadıkları. Hadi bakalım herkes derse. Final okuldan sonra isteyen kedisini odamdaki kapalı kafese koyabilir. Derste miyav sesi duymak istemiyorum. Hadi. Boşuna ümitlenme. Hiç şansın yok. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.